Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve bihi nestaîn. Muzmer faili işliyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Ve misalu zamiril gaibine min cem'i zükûri. Diyor ki cemi müzekker gayip zamirin misali. Zarabu. Zarabu da nedir buradaki failimiz? Burada bulunan vav'dır. Zat harfi, faal fiil, ra, aynül fiil, ba, lamül fiil, vav da cemi vav'ı faildir. Min nahvi kavlike senin şu sözündeki er-ricalu darabu. İşte er-ricalu nedir? Mübteda, darabu haber. Adamlar darabu vurdular, a'dahum düşmanlarına vurdular veya dövdüler. Düşmanlarını dövdüler. Darabunun faili vav'dır. Nasıl bir fail? Bariz, muttasıl, mahallen merfu bir fail. A'da'hum mef'ulun bihi. A'da muzaf aynı zamanda hum muzaf ileyh. Ve hafizu min nahvi kavlike. Senin şu sözündeki hafizu fiili yine failimiz vav. Ettelamizu talebeler hafizu ezberlediler durusehum derslerini. Ettelamizu mübteda, hafizu haber, durusehum mef'ulüm, duruse mef'ulüm bih. Aynı zamanda muzaf, hum muzaf ileyh. Hafizunun faili vav'dır. Bariz, muttasıl, mahallen merfu zamir diyoruz. Ve iştehadu min nahvi kavlike yine şu senin sözünden iştehadu fiili diyor. Ettelamizu iştehadu talebeler iştehedu çalışkan oldular, çalıştılar diyoruz. Failimiz vav. Mübteda haber. Nasıl bir haber? Haberin çeşitlerinden hangisine girer? Fiil cümlesi olan bir haber. Fiil cümlesi olan bir haber kısmına giriyor. Ve misalu damiril gaibati min cem'il inasi. Cemi müennes gaibe zamirinin misali zarabne diyoruz. Zarab nedir? Burada da failimiz ne oluyor? Burada görmüş olduğumuz nun. Bariz, muttasıl, mahallen, merfu zamir diyoruz. Min nahvi kavliki senin sözünden. El feteyatu zarabne aduvatihinne. El feteyatu fetatun diyor. Fityetün feteyatun. Genç kızlar demek. Darabne vurdular.
Aduvatihinne düşmanlarına diyor. Burada el feteyat mübteda, darabne haber, aduvatihinne nedir? Mef'ulün bihi. Mef'ulün bihtir. Ve keza aynı şekilde hafizne min nahvi kavlike senin şu sözündeki hafizne fiili nedir? En nisa'u hafizne emanatihinne. En nisa'u kadınlar hafizne ezberlediler emanatihinne korudular emanatihinne emanetlerini. Mübteda haber. Ve keza iştehetne, iştehetne fiili de min nahvi kavlik senin şu sözündeki gibi el benatu iştehetne. Diyor ki el benatu işte kızlar iştehetne çalıştılar. Mübteda haber. Buradaki yine failimiz nedir? Nundur. Burada da hakeza hafizne nun. Failler bariz, muttasıl, muhallem, merfu zamir diyoruz. Ve kullu hâzihil envâil isney aşara es-sabikati. Şimdi küllü burada mübteda, hazihi muzafun ileyh. Ondan bedel el envai bedeldir. Yani bu çeşitlerin hepsi diyor. Yine bedel yani isney aşara es-sabikati. İsney aşara, aşara burada zaten fetha üzere mebni. İsney mureb mecrur zamirden bedel olduğu için yine ne yaptık? Ya ile irabını aldı. Sabikati isney aşaranın sıfatı. O yüzden mecrur. Dolayısıyla burası küllü mübteda hazihi muzafun ileyh. Aynı zamanda küllü muzaf hazihi muzafun ileyh. El envai bedel. İsney aşara es-sabikati o da bedel olmuş oluyor. Yani isney aşara bedel. Es-sabikati de onun sıfatı. Şimdi haber şimdi geliyor. Yani diyor ki geride geçen bu 12 çeşitin hepsi, geride geçen bu 12 çeşidin hepsi yüsemma isimlendirilir. Yüsemmet zamiru, yüsemme zamiru fiha. Onlardaki zamir isimlendirilir. Fiha nereye gidiyor o çeşitlerin hepsine? Onlardaki zamir isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Ez-zamirel muttasile. Muttasıl zamir diye isimlendirilir. Geride geçen 12 çeşidin hepsi, hepsindeki zamir diyor muttasıl zamir diye isimlendirilir. Yani hep dedik zaten bariz, muttasıl, mahallen, merfu zamir. Bariz, muttasıl, mahallen, merfu zamir diye söyledik.
Yani nunlardan bahsettik burada. Ve tarifuhu, bunun tarifi ennehu huve, o yani muttasıl zamirin tarifini veriyor şu anda. Neymiş? Huve huvellezî la yubtedeu bihil kelamu. Kelamın kendisiyle başlanmadığı ve la yakû ba'de illa, illadan sonra da bulunmayan şeydir. Fi haletil ihtiyar. Yani tercih olunan durumlarda, yani tercih olunan duruma göre illadan sonra bulunmayan ve kendisiyle kelamın başlamadığı zamire denir. Yani tercih olunan dedi, yani şaz görüşlerde bulunabiliyor vesaire ama yani cumhurun kabul ettiği görüş bulunmaz. İlladan sonra muttasıl zamir bulunmaz. İlla ke falan olmaz yani. Yani İlla ente olur, munfasıl olur ama illa ke tercih olunan görüşe göre olmaz. Onu söylüyor. Tercih olunan görüşe göre diyor illadan sonra bulunmayan kelamında kendisiyle başlamadığı zamire denir. Muttasıl zamir diyoruz. Ve misluha ye'ti fi nev'in ahara minez zamiri. Diyor ki yani yine bu muttasıl zamir gibi de ye'ti gelir fi nev'in ahara başka bir çeşitte minez zamiri zamirlerin başka bir çeşidinde gelen bu muttasılın bir misli de nedir? Et-damiral munfasıla, zamirin munfasıldır. Ve huve o nedir? Şimdi zamirin munfasılı, munfasıl zamirin tarifini veriyor. Huvellezî yubteda'u bihi kendisiyle kelamın başladığı ve yakâ'u ba'de illa fi haletil ihtiyar tercih olunan görüşe de göre de illadan sonra bulunan zamire denir diyoruz. Tekulu dersin. Yani burasını tek tek verirsin. Huve o ellezî öyle bir şey ki yubteda'u bihi kelam kendisiyle başlıyor ve yakâ'u bulunuyor ba'de illa illadan sonra fi haletil ihtiyar tercih olunan duruma görüşe göre. Tekulu dersin ma darabe illa ene. Yani ancak ben vurdum. Ma darabe vurmadı illa ene ancak ben vurdum. Yani bu cümlenin manası ancak ve ancak ben vurdum. Ve ma darabe illa nahnu. Yine ancak ve ancak biz vurduk. Ve ma darabe illa ente gidiyor işte. Ancak sen vurdun. Ve ma darabe illa enti yine sen. Ma darabe illa entuma siz ikiniz. Ma darabe illa entüm sizler. Ma darabe illa entunne müennes sizler. Ve ma darabe illa huve ancak o vurdu. Ve ma darabe illa hiye ancak o müennes. Ve ma darabe illa huma o ikisi. Ve ma darabe illa hum onlar. Ve ma darabe illa hunne Onlar müennes. Ve ala haza, buna göre yecril kıyasu, kıyas diyor, kural cereyan eder, uygulanır, bu şekilde gelir. Ve seyeti gelecek beyanu envai zamiril munfasili. Munfasıl zamirin çeşitlerinin beyanı, açıklaması gelecek. Bir evsa, daha geniş bir şekilde min hazil işareti fi babil mübteda vel haberi. Mübteda ve haber babındaki yani bu işaretten daha geniş şekliyle, yani şimdi işaret ettik diyor sadece. Daha geniş şekliyle munfasıl zamirin çeşitleri gelecek inşallah diyor. En-naibu anil faili. Buraya gelmiş olduk.